Tepeli Guguk 37-40 cm boyları, 58-66 cm kanat açıklığı ve 140-170 gram ağırlıkları ile guguk kuşundan daha büyüktürler. Guguk kuşuna nazaran kuyruğu biraz daha uzun ve daha dar, kanatları daha geniş ve daha küttür. Boynu ve göğsü sarımsı krem renklidir. Üst tarafı gri ve büyük beyaz benekli, alt tarafı ise beyazdır. Hafif içe doğru kıvrık gagası siyaha yakın bir koyu kahverengidir. Bacakları ve ayakları gri renklidir. Daha çok ormanlık arazileri seven tepeli guguk, seyrek ormanlarda, zeytin bahçelerinde, geniş ovalarda bulunabilir. Saksağanların bol olduğu alanlarda görülme şansı daha yüksektir. Ülkemizde yaz göçmeni olan tepeli guguk, guguk kuşuna nazaran daha nadirdir. Bölgemizde göç döneminde bolca kaydı vardır.